Forum Sınıf YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere üçüncü sınıf Türkçe Ders Kitabı M E B Yayınları sayfa on üçten on dokuza kadar olan cevaplarını paylaşacağız. Hızlı sayfa on üç ile başlayalım. Temada neler öğreneceğiz etkinliği bulunuyor. İlk soru şu şekilde. Oyun dendiğinde aklınıza neler geliyor? Cevapsa oyun deyince aklıma arkadaşlarım geliyor. Onlarla farklı oyunlar oynuyorum. Top oynuyoruz, isim bulmaca oynuyoruz ve daha birçok oyun oynuyoruz. İkinci soru. Birinci temada yer alan metinlerin başlıklarını ve görsellerini inceleyiniz. Bu temada neler öğreneceğinizi tahmin ediniz. Bu temada oynadığımız oyunlar, arkadaşlarımız ve ailemizle ilgili metinler olduğunu tahmin ediyorum. Sayfa on dörtte devam edelim. İçinde çocuk ve oyuncak geçen bir şiir bulunuz. Bulduğunuz şiiri sınıfta arkadaşlarınıza okuyunuz. Oyun arkadaşlarım. Çocuk olmak demek, oyuncaklar demek. Çeşit çeşit renkli renkli oyuncaklar demek. Uçurtma, araba, bebek, parklarda salıncak, bir de arkadaşlarım varsa oyuncaklarla gün harika demek. Sayfa on altıya bakalım. Sözcükleri keşfediyoruz etkinliği bulunuyor. İlk soru şu şekilde. Aşağıdaki örnekte verilen sözcüklerin salkımını inceleyiniz. Oyuncak sözcüğünün çağrıştırdığı kavramlarla salkımı tamamlayıp boyayınız. Burada videoyu durdurup siz de salkımları inceleyebilirsiniz. Hemen kelimeleri okuyalım. Oyun, okul, çocuk, aile, arkadaş salkımı bulunuyor. Karşılığında ise uçurtma, oyuncak, top, park, salıncak gibi kelimeler verilmiş. İkinci soruya bakalım. Şiirde geçen bazı sözcüklerin anlamları aşağıda verilmiştir. Sözcüklerin başına anlamlarının numaralarını yazarak eşleştiriniz. bir. Şehir ve kasabaların dışında kalan geniş yer, dağ, bayır. Bunun cevabı kır. İkincisi zihinde tasarlanan, canlandırılan şey, imge. Bunun cevabı hayal. Üçüncü ise bir kimsenin doğup büyüdüğü yer. Cevapsa yurt olacaktı. Üçüncü soruya bakalım. Altı çizili sözcük gruplarının diziye kattığı anlamı düşününüz. Bu sözcüklerin yerine aynı anlama gelecek hangi sözcük ya da sözcük gruplarını getirebilirsiniz? Noktalı yerlere yazınız. Merhaba tatlı dilli anneciğim. Cevapsa merhaba kibar dilli anneciğim olacaktı. Burada kibar dilli kelimesi yer değiştirmiş. Sayfa on yediye bakalım. Okuduğumuzu anlıyoruz etkinliği bulunuyor ve şu şekilde sorulmuş. Aşağıdaki soruları şiire göre cevaplayınız. İlk soru bir. Şair şiirinde hangi konudan bahsetmektedir? Şair şiirinde çocukluğundan bahsetmektedir. iki. Şiirin son bölümünde geçen ay yıldız ifadesiyle şair ne anlatmak istemiştir? Şair bu ifadede bayrağımızı anlatmak istemiştir. üç. Sizce şair nasıl hissetmektedir? Cevapsa şair çocukluğuna özlem duymaktadır şeklindeydi. Sayfa on sekize bakalım. Önceki sayfada ilk dörtlüğünü verdiğimiz merhaba şiirinin kalan bölümlerini defterinize yazınız. Verilen bilgilere göre şiirin ögelerini yazınız. Burada şiirin her satırı bir dize olarak adlandırılır. Burada videoyu size durdurup inceleyebilirsiniz her kelimeyi.
Bir sonraki etkinlik şu şekilde. Şiir yazarken dikkat etmemiz gereken özellikleri ve aşamaları arkadaşlarınızla tartışarak belirleyiniz. Belirlediğiniz özellikleri ve aşamaları aşağıya yazınız. Şiire başlık yazarız. Dizelerin ilk harfi büyük yazılır. Sıralı dizeler halinde yazılır. Şiirin sonunda şairin adı yazılır. Hemen sayfa on dokuza bakalım. Düşündüklerimizi yazıyoruz. Yazma aşamalarını dikkate alarak kendi şiirinizi yazınız. Şiir yazmadan önce aşağıdaki aşamaları uygulayınız. İlk soru şu şekilde. Kendinize hangi konuyla ilgili şiir yazmak istediğinizi sorunuz. Aşağıdaki noktalı yere belirlediğiniz konuyu yazınız. Cevapsa Atatürk konulu bir şiir yazmak istiyorum. iki. Şiirinizi anlatmak istediğiniz duyguya karar veriniz. Cevapsa Atatürk'e olan minnet ve özlem için duygularımı anlatmak istiyorum. üç. Şimdi de belirlediğiniz konu ile ilgili şiirinize kullanmayı düşündüğünüz sözcükleri aşağıdaki kutuya yazınız. Sözcüklerim Atatürk, minnet, özlem ve sevgiydi. Dördüncü soruya bakalım. Artık şiirinizi yazmaya hazırsınız. Seçtiğiniz sözcükleri kullanarak belirlediğiniz konuda karar verdiğiniz duyguya göre şiirinizi yazabilirsiniz. Teşekkürler Atatürk. Sen bize dünyaları veren çok sevgili atam. Sana minnet duymadan geçmez hiçbir bayram. Şeklindeydi. Bu soruyla beraber videomuzun sonuna geliyoruz. Forum Sınıf YouTube kanalına abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.